Öldüğünü Slayer'den dolayı.
Doğru abi aslında
Slayer ya Dodo'ydu ya katildi. Bence büyük ihtimal katildi. İlkel ben görmüştüm ibadethanede. Biri elendi yani.
Vallahi <clears throat> diyecek bir şeyim yok. Infom da yok.
Bilmiyorum, Lucifer sürekli hani başka ellerde de sürekli şey yapıyor işte ben Çorumluyum vesaire vesaire falan diyor da belki bu el Kanada'da doğmuş olabilir. Hiç belli değil, bilmiyorum.
Aa.
Flash
Ama bunu her el
Harbi lan.
şey söyledi de yani.
yapıyor. Bunu her el yaptığı için pek inanasım gelmiyor o yüzden.
<laughs> Çorum'dan dolayı Kanadalı çıktı.
Flash'ı yazın ya. Flash'ı yazın. Flash'ı gözaltına alın.
Niye? Flash'ı basıyor.
Yok yok, geçiyor.
Yo, yo, yo.
Ben ne alaka?
Ha.
Ben ne alaka derken psikolojisi var gibi.
Tamam abi, katiller iş yapın lan abi.
Savunma şekli birazcık.
Double mobile atın amına.
Flash'a dikkat arkadaşlar.
Bak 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 bak.
İki katili var.